Clash of Clans saldırıyoruz kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videonun amacı amaçsızlıkçılıksızlıklardan biri. Evet diyoruz, geçiyoruz. Şurada gördüğünüz gibi ejderimizi açtık. Ejder çok güzel açıldı. dokuzuncu seviye bir tane kışlamız var. Şimdi sonra kara kışlamızı ikiye vurduk. Yani vurmaya verdik. Kalan dört saat dokuz, ha pardon dört gün dokuz saat kara kışla ikinci seviye olacak. Sonra ne yaptım? İki tane gizli Tesla'mı kurdum. İki tane havanın dört oldu. Biraz geç ama oldular sonunda. Bir tane üçlük var. Şurada okçum var. Okçum tamı tamına on bir buçuk, on bir saat yirmi iki dakika sonra bitecek. Şurada bir gün yine toplam sürecek bir büyü fabrikası var. Üçüncü seviyeye vuruyorum. Sonra şurada bir tane ganimet arabam var. İçinde yirmi dört kara iksirim var ama max depom olduğu için, depom full olduğu için yani toplayamıyorum. Bu arada şuraya yeni bir tane şey koydum, iksir toplayıcısı. Çünkü ben dört tane tek kullanıyordum ikisinden. Artık bu beş, bu dört. Fazla olmasın daha güzel olur benim için. Ee, sonra bu aralar ganimet kasmak için savaşıyorum. Görüyorsun şurada demin yaptığımız savaş var. yüzde kırk dokuz almıştım. Köy binasını aldım. Koy koy. Ee, kırk yedi idi dedim, belki üç verir ama normalde iki veriyordu, hatırladım. Ve iki yıldız alamadım. Şöyle kırk yedi levellik bir insan sekizinci seviye köy binasına sahip ama daha ejderi açık değil. Bu arada daha kara kışlası bile yok. Öfkesi hiç değil. Çok berbat bir oyundan oyuncudur. Belki de oynamaz. Şuraları ben boşalttım. Gördüğünüz üzere şurada bir köy binası vardı. sekizinci seviye. Onu aldım. Tamamdır. Neyse. Sonra altında hemen şöyle yüz elli dokuz bine yüz seksen dokuz bin Mizdok kırk seviye. O köy binası altı ama kırkıncı seviye. Ne ayak? Hmm. Neyse. Şuradan geçiyoruz diğerine. Bunlar bazıları yanlışlıkla olan saldırılar demeyeceğim. altmış yedi levellik birine saldırmışım. Onu göstermeye gerek yok çünkü fazla ganimet de yok. Sonra iki yüz on altı bine iki yüz yedi bin almışım. elli üç levellik biri.
yüz altmış altı, iki yüz seksen iki, iki yüz elli yedi, yüz altmış iki, otuz beş, yirmi dört falan. Şurada bir saldırı var bana, ejderha ile yapılmış. Ejderha ama alamadım zaten. Çünkü ejderha ile savaş biliyorsunuz çok zor. dört tane altıncı seviye bir balonla gelmiş ama alamamış. Tabi balon saldırısı kötü. İzledim onu, yaptığı da çok saçmaydı aslında. Balonları yan yana bırakmayacaksın. Ejderhayı da öyle. Bırakırsan, e, aha yersin yani. Neyse. Şurada gördüğünüz üzere benim bitmeyen altınım var. Gerçekten bitmiyor. Duvarlarımın hepsini sarı yaptım. Hatta birkaç tane mor da oldu. Ee, altıncı seviye duvarımız. yediye vurmam. Hayatta. altıya vururum. sekizinci seviyede yediye vurmaya başlarım. Daha güzel olur ya öyle. Neyse. Bu arada en son yapılan klan savaşında galibiyet alamadık. Çünkü o savaşı yapamadık. Ee, yeni gelen zaten bir şey var. Şurada, e, iki kat klan T P yıl dönümü etkinliği on dört Nisan boyunca on dört Nisan'a kadar tüm savaşlardan iki kat klan T P'si kazanarak klan savaşının ikinci yıl dönümünü kutla. İşte şöyle burada da son güncelleme var Mart ayında gelen. Evet. Böyle bir tane savaş yapmak istiyordum ama gerek yok. Savaş şu anda ihtiyacım yok. Bu arada şimdi artık, e, altın liğe çıkmam gerekiyor. Çıkalım yavaştan. Yani o kadar da şey değiliz. Hani Ejderhayı açtık ya. Ejderha güzel. Klan savaşı yaptım bir tane Ejderle. Pek beğenmedim ama. yüzde altmışlık bir hasar. Bir yıldız almışım. Köy gayet, e, şey kolay ama benim altı tane devim tek vardı. Ha, bu arada o okçuları da oraya vermem zaten benim adıma bir talihsizlikti. Şu altı tane ejderleri bıraktım. Üstte gizli ta-, Tesla, Tasla. Boşu boşuna. Bir de klan kaleden çıkanlar uçtu hep. Yani şurada iki tane havan savunması gerçekten işimi bitirdi. Bir yıldız da bir yıldızdır diyoruz. Ne olacak ki? Sonra bir savaş daha yaptım. O savaştan üç yıldız mı ne almıştım? Nerede? Yok.
Bakalım. Hmm. Ben otuzuncuya mı saldım işi? Vay be. Galiba kupa için. Şu alttan girdik, üstten de girdik. İki tane ejderi bıraktım. Alan savunmasına hemen büyücüleri yolladım. Büyücüler hafif şeyleri top toparladı zaten. Evet, evet, evet. Aldık, aldık. Evet, güzel, güzel ve bitti. Bu kadar basitti işte. Yani güzel bir şey. Şimdi galiba sadece tek işim kaldı. Bu bittikten sonra neyi vuracağız? Barbarı vurmam. Ya büyücü ya da şifacıyı vurabilir. Yani bir süreliğine ben burada kalacağım yedinci seviyede. Çünkü bayağı işimiz var yedide. Nereden baksanız bir dakika. üç tane işçimiz var. Diyelim altı gün, üç, altı günde okçuları bitiririz. Diğer altı günde şunları bitiririz. Ya da sekiz güne sekiz gün yaparız. Bu kaç gün? iki gün. Oradan bir, bir ay buradayım. Bir buçuk ay falan. yedideyim diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. İsterseniz takipte de kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.